Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle miyuki halka yapacağız. Halkaları bu şekilde yine bir halka küpeye takarak kullanabilirsiniz ya da farklı bir küpeye takarak kullanabilirsiniz. Şu kısımlardan birine bir halka, küçük bir halka takarak kullanabilirsiniz. Burada gözüktüğü gibi. Ya da işte bu halka küpelerle, bu halkalarla, miyuki halkalarla farklı e, tasarımlar yapabilirsiniz. Şimdi açıklamaya da yazacağım e, malzemeleri. Bunları kenara alalım. Malzemelerimize geçelim. İç kısımda kullanmak için şu orta kısmın rahat dönmesi için, potluk yapmaması için Miyuki'nin on beş numara round boncuğunu kullanıyoruz. E, orta kısımlarda, yani şu kısımlarda normal miyuki delica kullanıyoruz. Ve isterseniz normal miyuki ile de yapabilirsiniz. Ya da e, bu şekilde yine Miyuki'nin on bir numara kum boncuğunu kullanıyoruz. Bu malzeme kısmını açıklamalara yazacağım. Ben bugün böyle zümrüt yeşili ve e, gold'la çalışmak istedim. Şimdi başlayalım. <clears throat> İlk etapta tabii iğnemiz ve ipimiz. E, misina ile de çalışabilirsiniz isterseniz. Ben bugün iple çalışıyorum. Odağımızı bozmaması açısından boncuklarımızı da çekelim. Şimdi ilk etapta e, yapacağınız halkaya göre boncuk alacaksınız. Toplamda kırk dört adet boncuk aldım. Miyuki round on beş numara boncuk bunlar. Küçüklerdir. Şimdi buna, bunu bağlayacağız. Bağlamada zorluk yaşarsanız bu şekilde parmağınıza takıp bağlayabilirsiniz. Çok sıkı sıkı olmayacak. Böyle bir halka yaptık. Sağlamlaştırıyoruz. Çok sıkmayın. Bolluk kalsa da biraz, yani böyle çok sıkı sıkı olmasın. Çünkü aralara şimdi boncukla peyote yapacağız. Yaklaşık burada kaç boncuk ileri gidiyoruz ki düğme denk gelmesin.
Bunu da isterseniz yine bir iğneye takarak bu şekilde diğer boncukların arasından geçirebilirsiniz. Böyle de geçiyor gerçi. Mesela stop boncuk kullanmıyorum. Çünkü bazı şeyler yaptıkça eliniz alışıyor. Kendinize göre farklı yöntemler geliştirebilirsiniz. Bu da fazlalık ipimiz. Bunu da bu tarafa doğru ilerletip kestik. Şimdi normal peyote'ye başlayacağız. Yani amaç şu. Bir sıra bu tarafa peyote yapacağız. on beş numara boncuktan. Bir sırada bu tarafa yapacağız. Sonra da miyuki boncuklara geçeceğiz. Peyote'de ne yapıyoruz? İpimin çıktığı nokta bu. Bir tane boncuk atlıyoruz. Bu şekilde bir yanındakinden çıkıyoruz. Ve bu sırayı bu şekilde devam edeceğiz. Bir boncuk atlıyoruz. İpimin çıktığı nokta bu. Bir boncuk atlıyorum. Yanındaki boncuktan geçiyorum. Round boncuklar e, Miyuki Delica'ya göre ya da normal kum boncuğa göre bayağı küçük. Bu sırayı komple bu şekilde bitiriyorum. İpimin çıkışı buradan. Bir boncuk atlıyorum. Bir diğerinden geçiyorum. İlk etapta böyle bir görüntü olacak. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. Ee, şurası şu kısım ilk e, boncuğa ip aldığımız kısım. İlk sırayı yaptık. Ee, unutmadım, peyote'de bu yuvarlaklarda buradan aldığımızda iki boncuktan geçiyoruz ve çapraz üst boncuktan geçip üste çıkıyoruz. Şimdi bir sıra round yaptık. Karşılığını da bir sıra round yapacağız. Fakat ilk etapta önce buraya üç sırada normal peyote ile yeşil boncuktan döneceğiz. Yine bir önceki videolarım, önceki videolarımda var peyote tekniği. Bu şekilde yeşille döneceğiz. Toplamda üç sıra yapacağız.
Bu sırayı da aynı dümdüz bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi yeşil kısımları da tamamladık. Bu halka yaparken bu son boncukta son boncuğu geçtiğimizde zoom yaparak göstereyim. Son boncuğumuzu aldık. Bir üst sıraya geçerken böyle iki boncuktan yukarı çıkıyoruz. Şimdi aynısından aynı şekilde devam ediyoruz ve toplamda üç sıra olacak burası. İkinci sıramızı yaptık. Son boncuğumuza geldik şimdi. Son boncuğumuzu alıyoruz. Buradan yine aynı şekilde boşlukları doldurarak üçüncü sıramızı da tamamlıyoruz. Evet, son sıramız da bitti. Üçüncü sıramız zaten böyle bakın kıvrılacaktır. Biraz sıkı, sıkı yapmanız yeterli. Yine son boncukta da iki boncuktan geçiyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi aynı işlemi bu tarafta yapacağız. Yine round boncukla bir sıra geçeceğiz. Bu sefer dört sırada e, yeşil boncukla geçeceğiz. E, hatta üç sıra yeşil boncuk, bir sırada e, büyük boy kum boncuktan. Yani on bir numara kum boncuktan. Şimdi karşıya geçerken bu şekilde boncukların arasından dolaşarak geçeceğiz. İpinizin çıktığı yere göre böyle boncukların arasından dolaşarak Karşıya geçtik. Şimdi yine round boncuklarla aynı şekilde bakın zaten belli, tepeli olanlara batıyoruz bu şekilde ve sıramızı tamamlıyoruz. Görünsün diye bu şekilde tutuyorum. Zaten belli içinden geçeceğimiz boncuklar. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Gold kısımlarımızın da <clears throat> iç taraftaki ilk sırası bitti. Yine burada da bakın böyle bu şekilde iki boncuktan yukarı çıkıyoruz. Sırayı tamamlıyoruz. Şimdi bakın zaten burası kıvrılmaya başladı bu şekilde. Bu şekilde kıvrılıyor. Şimdi buranın da yeşillerini yaptığımız zaman daha da belli olacak o kıvrım. Şimdi üç sıra yeşil yapıyoruz. dört sıra da yapabilirsiniz. Yani oraya tepeye gold koymak zorunda değilsiniz. Normal hepsini yeşil yapabilirsiniz. Ben sadece o kısma işte gold koymak istedim. Biraz daha e, gösterişli olması açısından. Bu şekilde buraya da üç sırayı tamamlıyoruz. Şimdi birleştirme sıramızı geçeceğiz. Bu modellerde her zaman bir taraf diğer taraftan bir fazla olacak ki böyle bu şekilde otursun. Şimdi ben son sırayı gold geçiyorum. Son sıra dördüncü sıra. Diğer taraf üç. Dördüncü sırada birleştirme sıramız. Bu sırayı komple gold geçeceğim.
Bu şekilde burayı komple dönüyoruz. En sonda birleştirme işlemini yapacağız. Gold kısımlarımızı da tamamladık. Şimdi bu karşı taraftaki bakın tepe boncuklarla bu goldların arasından çapraz çapraz geçerek birleştirmeyi yapıyoruz. Zaten denk gelecek birbiriyle. Bir gold'dan, bir yeşilden. Zaten birleştirip biraz biraz sıkınca hepsi yerine oturuyor. Evet, çapraz çapraz birleştirdiğimizde bunlar tam ortada kalıyor. Ve bu şekilde halkamız oluştu. Sonrasında kalan ipi bu boncukların arasından geçerek kesip yakıyoruz.